Bu akşam inşallah Hicri yılbaşı muhteremler. Allah İslam'ın hayırlısı bunu inşallah. İnşallah üzerinden beraber musibet kalkar inşallah muhterem böyle. Muharrem'in birinci günü Zilhicce'yi Muharrem bağlayan gece. Yani bu gece muhteremler. Bu seneki tabi kurala göre böyle. Yani çok ölü geçiyor muhterem. Çok ama cansız, cılız böyle. Birincisi de geçiyor muhterem böyle. Yani geldiği kadar bunu biraz canlandıralım muhterem böyle. Diriltelim bunu, ölüyü. Günümüzde bu daha kolay. Evet yaptıralım muhterem böyle. Mesaj değil mi böyle? Çekmeyelim böyle. Herkes böyle. Bildiğin kadar bu şekilde böyle. Hicri başını kutlarım, şu mübarek kutlarım bu şekilde. Onlar çekmeni tavsiye etmeli. Böyle, böyle. İnşallah yaygınlaşsın inşallah muhtemelen. Sosyal medya her imkandan faydalanmalı. En büyük sıra bu akşam bu muhtemelen. Yılbaşını kutlamak muhtemelen. Tebrik etmek, mübarek olmasını dua etmek bu böyle. Hepimiz hayırlı mübarek olsun, İslam'ın hayırlı mübarek olsun inşallah. Lütfen Fatiha.